Sevgili yaylar ne yapıyorlar? Sevgili yaylar. Önce bir tabloyu bir görelim bakalım.
Onlar şanslı bir haftadalar.
Güzel. Emine yine alkış kıyamet kopardı stüdyoda.
Özellikle
Bari bu kadar alkışa yaylara güzel şeyler söyle Allah aşkına.
güzel söyleyeceğim zaten. Kötü şey söylemeyeceğim.
Ayrılmalar, dağılmalardan fenalık geldi içime.
Şimdi bak, sorunları çok fazla oldu.
Heh.
Bu sorunlar ilişkilerin yansımasından kaynaklandı. Sorun olan her şeyi çözecekler bu hafta.
Haydi gözünüz aydın.
Maddi sıkıntılarınızı aşmak konusunda da çok şanslı olacaksınız.
Süper.
Mali anlamda da güç güven kazanacaklar. Radikal kararlar almak üzeresiniz her konuda.
Harika.
Yapmak isteyip yapamadığınızı, yaşamak isteyip yaşayamadığınızı kesinlikle ve kesinlikle yapabilecek, yaşayabilecek, geliştirebileceksiniz bu hafta.
Şahane.
Aynı zamanda tutulma duygusal sıkıntıları olanları biraz daha gelebilir haftanın ilk 3 gününde. Gerginlik ve yönsüzlük nedeniyle hesapsız harcamalar yapabilirsiniz. Bir üzüntünüz varsa, bir gerginliğiniz varsa bu tutulma size hesapsız harcamalar yaptırır. 5 gün sonra pişmanlık yaşayabilirsiniz. Vay ben bu elbiseyi niye aldım? Vay ben bu ayakkabıyı neden aldım? Ya da takı alırsınız, ben bu takıyı niye aldım diye pişman olursunuz. Şu 3 gün düşünmeden alışverişe çıkmayın. Paranızı sevin, cebinizde, çantanızda tutun.
<laughs> Nasıl yayıldı böyle görüyorsun.
Ay bir geri gittim, niye çok rahatladım.
<laughs> Şey böyle güzel şeyler anlatınca yayılıyor.
Pardon, <laughs> özür dilerim, kusura bakmayın ne olur.
<laughs> Yok canım, rahat ol.
Ha, bir geri gittim.
Koltuklarım çok rahattır, rahat rahat.
Koltuklarım evet şahane.
Rahat rahat yayıl.
Çok rahat, evet gerçekten güzel.
Hesapsız kitapsız harcamalar yapacaklar.
Paraları harcamamaları lazım. Programlı, zorunlu, değiştiremediği, çatışma yaşadığı işlerde barışçıl haftasında olacak.
Güzel.
Asla benimle ilişkisini düzeltmez dediğiniz bir iş ortağınız varsa ve siz bir yay burcuysanız ya da o bir yay burcuysa hiçbir şey için büyük konuşmayın ve asla demeyin. Neden asla demeyin biliyor musunuz? Çünkü asla olmaz dediğiniz her şey bu hafta olacak.
Olmazlar olacak.
Kırgınlıklarınız sona erecek.
Ay inşallah ya.
Sizi terk etmiş insanlarınız varsa asla dönmez diyorsanız bu tutulma asla dedirtmiş her şeyi olabilirmiş dedirtecek, yaşanabilirmişi gösterecek. Ve aynı zamanda kardeşler arasında ciddi güçlü bağlar oluşacak tutulmanın verdiği enerjiyle. Onların fikirlerine önem vermeyen kişiler yayların fikirlerine önem verecek. Ve yayları her konuda önemseyecek. Neye niyet ettiyseniz, Şöyle düşünün, bu tutulma ve sonrasında toprağa ektiğiniz tohum, artık ektiğinizi biçeceksiniz. İyi yönü bu ama kötü yönü mahsulünüzü siz biliyorsunuz. Ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Bu tutulma ektiğiniz her şeyi biçmenize, elde etmek için çaba sarf ettiklerinizde elde etmenize neden olacak ve etki edecek. Bir mahkemeniz varsa davanızı kazanacaksınız. Efendim, iş hayatınızda önünüze yeni fırsatlar çıkacak. Muazzam bir düzene, muazzam bir güçlülüğe, kudretli ve kuvvetli olmaya sahip olacaksınız.
İnşallah.
Ve başarı haftasındasınız bu hafta. Barış, küslükler, kırgınlıklar, kopukluklar ve dağınıklıklar sona erecek.
Süper.
Düşüncelerinize önem verilecek. Sizi siz yapan ne olur? Sizin kendinize duyduğunuz değer ve önem. Düşüncelerinizi dile getirirken biraz temkinli olmanızda fayda var. Onlarda da böyle dil sürçmeleri ya da gaf yapma konularına karşı tedbirli.
Yaylarda da.
Yaylarda da.
Ay tutulması onları nasıl etkiliyor?
Tabii onları şöyle etkiliyor. Devam eden, çözülemeyen bütün sorunların çözülme, her şeyi aydınlatma, yollarının açılması, yaşamlarının ışıkla dolmasını etki ediyor tutulma.
Peki spotun ne sevgili yaylara?
Spotum, aman konuşurken dikkat edin. Cümlelerinizi seçin.
Onlara da gaflara dikkat diyorsun.
Evet, hepimizin aslında bu hafta konuşmalarına çok dikkat etmesi gerekiyor.
Değil mi?
Gaflar tehlike yaratabilir üzerimizde.
Korkutma beni ya. Gerçekten mi?
Kork, dikkat et. Korkacaksın ki dikkatli olacaksın.
En iyisi ben bu hafta hiç konuşmayayım.
Olur mu? Sen konuşmazsan biz senden nasıl bilgileri alacağız?
Hayır. Böyle. Oğlaklarda ne vardı Nuray? <laughs> Tek soru tek cevap.
<laughs>
Ben bu hafta böyleyim, bilginiz olsun.
Yarından sonra asıl dikkat etmek lazım. Hadi bugün oldu. Şimdi temkinliyiz.
Yarın rüyacı biliyorsunuz ünlü rüya yorumcusu Mehmet Emin Kırgil var. Bol bol rüya anlattıracağım, ona hiç konuşmayacağım.
Evet. Ay Nur, ben arayayım yarın. Sen bir rüya gördüm. Onu ben de sorayım kendisine, arayayım.
Hayır olsun. Bekliyoruz efendim.
Kesinlikle.